Fenerbahçe, Ergin Ataman görevine devam ettiği sürece A Milli Basketbol takımına sporcu göndermeme kararı aldı. Ataman Galatasaray tribünlerine yaptığı hareket nedeniyle Sarı Lacivertlilerden özür dilese de Fenerbahçe Kulübü bu özrü kabul etmedi. Fenerbahçe ile Ergin Ataman arasında yeni bir gerilim başladı. Sarı lacivertliler deneyimli baş antrenör Ay Yıldızlıların başında olduğu sürece A milli takıma sporcu göndermeyeceğini açıkladı. Gündemde Galatasaray Panathinaikos maçında yaşananlar var. Hazırlık karşılaşmasında Yunan ekibinin baş antrenörü Ataman, Sinan Erdem Spor Salonu'ndaki sarı kırmızılı taraftarı eliyle 3-1 yaparak selamladı. Daha sonra ise bu hareketiyle ilgili özür diledi.
Herhangi bir camiayı hedef alma veya rencide etme amacım kesinlikle olmamıştır. Her fırsatta Fenerbahçe camiasına duyduğum saygıyı dile getiren ama sahada onların en büyük rakiplerinden biri olduğumun altını çizen bir antrenörüm. Hareketimin yarattığı rahatsızlığın farkındayım. Kırdığım tüm Fenerbahçe camiasından özür dilerim.
Fenerbahçe Kulübü ise özrü kabul etmedi, A milli takımı da çalıştıran Ataman'a tepki gösterdi.
Bu hareket bir camiaya yaranmak uğruna camiamıza, milli takım antrenörlüğü saygınlığına ve hatta ülkemize yapılan büyük bir saygısızlıktır. Kendisinin özür açıklaması tarafımızca yok sayılmaktadır. Saygınlık ve tarafsızlık gibi olmazsa olmaz nitelikleri gerektiren bu görevde olduğu süre boyunca A erkek milli takımımıza sporcu göndermeme kararı aldığımızı kamuoyuna bildiririz.
Sinan Erdem Spor Salonu'nda oynanan mücadeleyi Yunan temsilcisi 85-56 kazandı.